Sayesinde başladım. Benim e, bu işlere başlamadan önce İbn Sina'da, yani hastanelerin hemen hemen çoğunda yattım. Bacaklarımda venüs yetmezliği vardı. Aynı zamanda da astım kovayım. E, ben bu ürünlere başladığımda yüz seksen sekiz kiloydum. yüz seksen sekiz kiloyla başladım. Şu anda yüz elli kiloyum. yüz elli kilo vermeye de devam ediyorum. iki ay oldu başlayalı bu ürünlere. Ee, önce tereddütte kaldım ama tereddütte kalınca başlayınca bu işin güzel olduğunu, bunların bayağı sonuç verdiğini öğrendim. Benim hayatım bu makinalara bağlı tamamen B PAP'la, uyku apnesi dediğimiz bir apneyle bununla bu şekilde yaşıyorum. Akşamları yatmadığım zaman nefes alamıyordum. Bu şekilde nefes alamadığım için bunu kullanıyordum. Bir aydan beri bu uyku apnesini, yani rahat almadan yatabiliyorum. Kendim koltukta uyuyordum. Yatma şansım sıfırdı yatağa. Şimdi kafamı yastığa koyup yatabiliyorum da kilo verdikten sonra kiloya. Artı bir e, tedavide akciğerlerim için uygulanıyor. Aynı zamanda bacaklarım venüs yetmezliği, çalışmazsam, çalışmadığım zaman bacaklarımdaki yaralar